Selamlar YouTube ailesi, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Ezgi Efsa. Bugün konumuz renkli lensler. Liseden mezun olduğumdan beri aktif olarak e, lens kullanan biriyim. Ve de kullandığım bu lens e, numaralı arkadaşlar. Eksi altı numara benim gözlerim. Ben e, bir süre şeffaf lens kullandım. Sonra e, çok fazla renkli e, göze sahip olmak istiyordum. İşte maviler, yeşiller çok fazla ilgimi çekiyordu. O yüzden de renkli lens kullandım. Yani şurada size şöyle göstereyim. Uzun bir liste var burada. Kullandığım tüm renkli lenslerden bahsedeceğim size. Ve bunların e, konforlarından bahsedeceğim sizlere. Bunların renklerinin ne kadar güzel olduğundan bahsedeceğim. Tabii içinde çok beğenmediğim markalar da var. Onları da e, kesinlikle size söyleyeceğim arkadaşlar. Yani bu videoyu izlemeden asla renkli lens almayın. Hemen direkt Fresh Look'tan başlamak istiyorum. Şimdi Fresh Look markası arkadaşlar e, renkli lens kullananların ilk denediği markalardan bir tanesi. Benim Fresh Look'ta eleştirdiğim tek şey birazcık gözleri olduğundan daha büyük göstermesi. Yani eğer göz bebekleriniz çok fazla büyük değilse biraz taşma yapacaktır Fresh Look. Bunun dışında şimdi yeni çıkan renkli lenslere nazaran birazcık daha soluk renkleri ve hani boyama tekniği birazcık daha düşük kalitede. Lens olduğu birazcık belli oluyor bu markanın lenslerinin. Kullandığım e, renkler ise Sterling Grey, Turkuaz, Sapphire Blue e, ve başka Green. Green rengi vardı. Green rengini şu an annem kullanıyor. Çok severek kullanıyor. E, bunun dışında turkuaz rengini e, ben de çok beğendim. E, gözlerimi böyle çok hafif yeşil gibi, mavi gibi çok acayip bir renk yaptı. Ben de e, beğendim bu lensi. Sterling Grey e, çok çok severek kullandım uzun bir süre. Sterling Grey arkadaşlar gözlerinizi böyle gümüşümsü bir griye çeviriyor. Çok güzel. Yarı mavi, yarı gümüş tonu bir lens arıyorsanız Sterling Grey'i öneririm. Çok güzel. Bunun dışında Sapphire Blue böyle takınca lens lens olduğu çok belli olan bir lens arkadaşlar. Hani gözünüze güneş yansıdığında burada kocaman iki tane safir mücevheri varmış gibi gerçekten gözünüzde oluyor. Bunun dışında Fresh Look e, kalitesine iyi ne kötü diyebilirim. Batma yapmıyor kesinlikle. E, gözünüzü rahatsız etmiyor ama lens olduğu bir tık fazla belli oluyor. Çok doğal boyamaları yok. Onu söyleyebilirim Fresh Look'la ilgili. Şimdi e, başka bir markaya geçiyorum arkadaşlar. Labella. E, Labella beni maalesef hiç memnun etmeyen bir lens markası. Sadece iki rengini denedim. Premium Blue ve Pixie Blue rengini denedim arkadaşlar. Kesinlikle çok konforsuz bir lens. Ee, şöyle benim gözümde çok fazla batma yaptı arkadaşlar. Lensi çevirdim, tekrar taktım. Acaba yanlış mı, yanlış yönünü mü taktım diye. Asla olmadı. Kesinlikle hangi yönünü takarsam takayım çok fazla batma yaptı, rahatsız etti. Ee, Pixie Blue'ya gelince e, pupil boşluğu, yani Göz bebeğinizin görüş açısı diğer lenslere göre çok çok daha dar ama buna karşın hani şöyle bir orantısızlık oluyor gözünüzde. Yani ben size şimdi e, fotoğraf bulursam eğer ekleyeceğim. Hani göz bebeğinizin bir tanesi burada, bir tanesi böyle başka yöne bakıyormuş gibi, böyle şaşı gibi bir görünüm oluşturuyor gözünüzde. O yüzden Pixi Blue'yu hiç beğenmedim. Premium Blue'yu denedim arkadaşlar. Yakın zamanda Premium Blue'nun boyaması gerçekten çok güzel. Çok kaliteli boyanmış ama dediğim gibi konfor olarak ya benim gözlerime iyi gelmedi ya da gerçekten konforsuz bir lens. Çok beğenmedim Labella'yı. Beni çok hayal kırıklığına uğrattı. Iconic Lens arkadaşlar. Iconic Lens'i çok çok seviyorum. Çok konforlu bir lens markası. Kullandığım tüm lenslerinde gerçekten hiçbir batma, yanma gibi bir sorun yaşamadım. Çok mutluydum. Iconic'ten Ice Blue rengini denedim. Çok güzel bir maviydi. Belirgin bir mavi ton istiyorsanız kopkoyu gözleri bile masmavi yapabilecek güzellikte bir lens. Lime rengini denedim ve Topazio rengini denedim. Lime rengi arkadaşlar öyle güzel bir yeşil ki anlatamam size ve hani çok çok doğal duran bir lens. Hani benim koyu gözlerimde bile çok güzel, çok açık renk bir yeşil verdi. Ve gerçekten çok doğal duran bir lens. Zaten harisiz bir lens ama ben şuna inanıyorum, kimin gözüne takılsa çok doğal durabilecek bir lens. Yarı şeffaf bir lens olduğu için. Lime rengi kesinlikle favorim arkadaşlar. Eğer yeşil lens arıyorsanız ve de konforundan şüphe etmek istemiyorsanız Iconic'i gerçekten öneriyorum. Bir de Topazio'yu denedim arkadaşlar. Şimdi ben böyle mavili yeşilli lensleri çok seviyorum. Bir de hem maviymiş hem de yeşilmiş gibi duran lensleri çok seviyorum. O yüzden Topazio'yu denedim ama çok pişman oldum arkadaşlar. Çünkü göz bebekleri çok orantısız duruyor. Hani Labella Pixi Blue'da dediğim şaşılık aynı şekilde Iconic Topazio'da da oluyor. Çok çok canlı bir mavi zaten. Böyle gözlerinizde yapay olduğu çok belli oluyor ve göz bebekleri dediğim gibi orantısız duruyor arkadaşlar. Ee, bu kadardı söyleyeceklerim Iconic'le ilgili. Şimdi başka bir e, markaya geçmek istiyorum. F X Eyes. F X Eyes e, konfor açısından gerçekten çok çok iyi bir markaydı. Çok ince lensleri vardı. E, Niagara Green lensini denedim. O da yine çok güzel bir yeşil tonuydu. E, bu lens de arkadaşlar inanılmaz boyamaları olan bir lens. İnsan gözünün çok iyi bir taklidi. Hatta daha daha üst düzey bir taklidi. Çünkü bu lensi taktığımda arkadaşlar o gözün o çizgileri, damarları çok fazla e, öne çıkıyordu. O yüzden de hani insan gözü doğallığında pek durmuyordu. Hani insan gözüne böyle çok çok yakından bakmazsanız o damarları hissedemezsiniz ya. Aynı şekilde bu lenste de böyle bakar bakmaz çok çarpıcı yeşil gözleriniz oluyordu. Böyle desenli desenli gözleriniz oluyordu. O yüzden eğer böyle bir şey tercihinizse, böyle capcanlı, E, insanı böyle içine çeken gözler istiyorsanız fxeyes'ın bu Niagara Green isimli lensini size tavsiye edebilirim. Gözleri de bir tık büyütüyordu sanki, öyle hatırlıyorum. Bunun dışında Hypnose markasını da denedim arkadaşlar ve Hypnose markasını da gerçekten çok beğendim. F X ile Hypnose aynı firma. Sadece farklı başlıklar altında değerlendirilmişler. Hypnose'un da Hazel rengini denedim arkadaşlar. Gerçekten dünyanın en doğal lenslerinden biri olduğu söyleniyordu Hypnose Hazel'ın. Ben de Hazel'ı denedim. Eksi altıya kadar e, numarası büyüktü Hazel'ın. Yani o yüzden gözünüz e, miyopsa buna çok kolay ulaşabilirsiniz. Hazel'da da arkadaşlar asla hiçbir sıkıntı yoktu. O da gerçekten gördüğüm en doğal duran yeşil lenslerdi. Yani derseniz ki bana çok çok doğal duran bir yeşil lens öner bize, Iconic Lime ya da Hypnose Hazel derim arkadaşlar. Hazel bu arada çok koyu gözleriniz varsa yeşil duruyor. Eğer daha açık kahverengi işte gözleriniz varsa o zaman da ela renk veriyor arkadaşlar. Bu da çok önemli. Kendi göz tabanınız ne kadar koyu olursa lensin rengini o kadar çok gösterebiliyorsunuz arkadaşlar. O kadar baskın bir e, mavi ya da yeşil durabiliyor arkadaşlar. Evet, benim lens deneyimlerim bu kadardı. Uzun bir süredir arkadaşlar tekrardan e, şeffaf lenslere döndüm. Renkli lens kullanmıyorum. Bir süre böyle kendi e, gözüm böyle doğallığıyla kalsın istiyorum. Çünkü arkadaşlar e, ben şunu fark ettim. Renkli lensi ben hani kendi gözlerimi çok beğenmediğim için takıyormuşum. Ama bence herkesin kendi doğal gözlerinin rengi kesinlikle çok güzeldir. Böyle göz ameliyatları oluyorlar. İşte ben şu sıralar bir göz damlası gördüm. Göz rengini değiştirebilen bir damlaymış. Hani bunlar bence retina için çok sağlıksız şeyler arkadaşlar. Lütfen bunları asla denemeyin. Onun yerine böyle renkli lens kullanmak kesinlikle çok daha iyi bir çözüm olacaktır. Eğer göz renginizden memnun değilseniz. Ben bu sıralar birazcık doğal olmak istiyorum. O yüzden lens takmıyorum. Şeffaf lens takıyorum daha doğrusu. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Siz de lens deneyimlerinizi ve lens önerilerinizi aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Bunun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoların devamının gelmesi için lütfen beni destekleyin. Kanalıma abone olun ve videolarımı beğenin arkadaşlar. Şimdilik sizleri çok çok öpüyorum. Görüşmek üzere.